Eyyübiye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün organize ettiği tasavvuf musikisi konseri, şiir dinletisi ve sema gösterisi Eyyübiye Millet Bahçesi'nde gerçekleştirildi.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un yönlendirmesiyle halkın her kesimine hitap eden kültürel, sanatsal ve sportif etkinliklerin icra edildiği Eyyübiye Millet Bahçesi'nde bu kez de tasavvuf musikisi rüzgarı esti. Şanlıurfa Mevlevihanesi Musiki İcra Heyeti ve Sema Topluluğu'nun sahne aldığı Eyyübiye Millet Bahçesi'ndeki programda Eyyübiye Belediye Başkan Yardımcısı Necmettin Sağlam'ın selamlama konuşmasıyla başladı. Eyyübiye'de bu tür etkinliklere ihtiyaç olduğunu ve benzer etkinlikleri düzenlemeye devam edeceklerini belirten Başkan Yardımcısı Necmettin Sağlam, Eyyübiye Millet Bahçesi'ndeki millet sahnesinin Şanlıurfa'daki tüm kültürel ve sanatsal etkinliklere açık olduğunu söyledi. Böylesi etkinliklerin düzenlenmesinde katkı ve desteklerinden dolayı başta Belediye Başkanı Mehmet Kuş olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür eden Sağlam, vatandaşları selamlayarak sanatçıları sahneye davet etti.
Hepinize tekrar tekrar saygılarımı ve sevgilerimi sunarım. Allah'a emanet olun.